Herkese merhabalar. Papaz Büyüsü serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün büyü, büyücülük nedir hakkında konuşacağız. Büyücülüğün bilimsel bir tanımı yapılmaz. Antropoloji gibi insan ve toplumla ilgilenen bilimler büyücülük benzeri konuları genellikle inanç başlığında incelerler. Büyü ve büyücülük çeşitleri devletlerin politikalarına bağlı olarak yasalarca benimsenmiştir. Büyücüler, medyumlar, üfürükçüler, falcılar vergilerini ödediklerinde yasal koruma altındadırlar. Adli olaylarsa bu üçkağıtçıların yaptıkları aşırılıkların çok durumda badecilerin cinsel istismarlarının su yüzüne çıkmasıyla olur. Kutsal Kitap, Tevrat, Zebur ve İncil Sözlüğü büyüyü, insanların arzularının yerine gelmesi için şeytan ve cinlere başvurarak iğne, sabun, kan benzeri iğrenç nesnelerin kullanılmasıyla yapılan işleme verilen addır. Bu işlerle uğraşan karanlık kişilere büyücü denir. Değerli sizler, başkalarını bu kötü işlerden korumak amacıyla şimdi söyleyeceklerime dikkatinizi çekmek istiyorum. Muska, nazar boncuğu, iğne, sabun, kan, herhangi iğrenç nesne, her şeye gücü yeten Tanrı'ya güvenmenin yerini alması nedeniyle puttur. Büyük harflerle puttur. Tevrat, Zebur ve İncil'de açıklanan Tanrı dışında farklı ruhsal varlıklardan bilerek ya da bilmeyerek arzularının yerine gelmesini istemek putperestliktir. Büyü yapanların da yaptıranların da unuttuğu, görmezden geldiği konu, insan ancak Tanrı'nın kelamı, Tevrat, Zebur ve İncil aracılığıyla Tanrı ile doğru bir ilişkiye sahip olabileceğidir. Tevrat'ta yer alan ayetlerde şöyle yazıyor. Aranızda oğlunu ya da kızını ateşte kurban eden falcı, büyücü, muskacı, medyum, ruh çağıran ya da ölülerin ruhlarına danışan kimse olmasın. Çünkü Rab yani Yahve bunları yapanlardan tiksinir. Tanrınız Rab bu iğrenç töreleri yüzünden bu ulusları önünüzden kovalayacaktır. Tanrınız Rabbin önünde yetkin olun. Ülkelerini alacağınız uluslar büyücülerin, falcıların öğüdüne kulak verirler. Ama Tanrınız Rab buna izin vermiyor. Tevrat Yasa bölümü on sekiz on on dört ayetler. Büyü yapan da yaptıran da tövbe etmelidir. Çünkü sonsuz yargıya mahkum olacaktır. Ve şöyle bir ayet okuyorum. Geriye kalan insanlar, yani bu belalardan ölmemiş olanlar kendi elleriyle yapıp putlardan dönüp tövbe etmediler. Ve cinlere görmeyen, işitmeyen, yürümeyen, altın, gümüş, tunç, taş, tahta putlara tapmaktan vazgeçmediler. Adam öldürmekten, büyü, fuhuş, hırsızlık yapmaktan da tövbe etmediler. Sonuçta Tanrı'nın iradesi tüm evrene hakimdir. Büyü yapmak da yaptırmak da putperestliktir. İnsanlar putperestlik yapmak yerine İsa Mesih'e iman edip Tanrı'nın tasarılarına uygun olan konularda ondan dilekte bulunmaları hayırlısıdır. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, esen kalın.